Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar bugün Karamanlı Hasan dayının yanındayız. İkinci part. Ee, kuşlarımız halen e, talep görüyor. Onun için ikinci bölümü çekmeye karar verdik. Daha ayrıntılı, daha detaylı konuşacağız. Kuşlar hakkında buraya nasıl gelirsiniz? Ee, arkadaşlar e, Türkiye'den isteyenler var. Para hesaba geldi mi Hasan dayı? Normalde diyelim iki yüz lira kuş aldınız. Kuşbaşı otuz lirada yollamazsa altmış lirada ilaveden normalde iki yüz altmış liraya bir çift kuşunuz Türkiye'nin belirli yerlerine geliyor. Oradan da kuşunuzu alıyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Ee, efendim?
Karnın aç mı?
Yok sağ ol dayı. Çay, çay, çay dayı.
Yemek yapayım.
Çay dayı sağ ol babam. Ee, normalde sadece arkadaşlar diyorum Hollanda içindeyiz. Ee, Hollanda yani ortasındayız. Ee, Almanya'ya gönderim var mı? Mutlaka vardır. Gene diyorum arkadaşlar kuşbaşı otuz avro istiyorlar. Avro burada şey geçmiyor. Euro diyoruz, avro diyorlar. E, yomoş diyorlar. Efendime söyleyeyim dinar demedikleri kaldı. Yani bunların hepsi e, yani Almanya'ya gidebilir ama yine diyorum transport parası alıyorlar buradan. Burada diyelim ki biz burada e, Lelystad'tayız. Lafın gelişi Lelystad'tayız. Efendime söyleyeyim Lelystad'dan Utrecht'e götürüyoruz biz buradan kuşları. Oradan tırcılar, tırcı dedimse yani dolmuşun arkasına böyle bir aanhangwagen var. Hani romork gibi çekici var. Onların içine kuşları güzel bir şekilde stok yapıyorlar. Yani yavru riskli arkadaşlar. Türkiye kadar riskli. En iyisi anaç almak benim tavsiyem. Ha, bunlar <coughs> yavru ekesi çoğunluklu. Onun için de sıkıntı yok. Yani ee, dediğimiz gibi yavrular iki yüz lira arkadaşlar çifti. E, anaçlar beş yüz euro. Ee, inşallah ben, yani güzel e, yani gerçekten güzel kuşlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bende de var. Sağ ol babam.
Buyur abi.
Sağ ol reisim. Arkadaşlar Karamanlı Hasan dayının yanındayız.
Sana açalım mı?
Efendim? Açalım dayı. Ladies and gentlemen,
Kapıyı açalım. Dışarıya çıkaralım.
there is a new challenge.
Ha. Millet görsün.
Bütün şampiyonlara kafa tutacak bir aday çıktı. Hasan dayı diyor ki elli sene bekledim, sustum. Bundan sonra varsa bir şampiyon, varsa bir yani bu kuşların üstüne kuş uçuracak, bende var diyen, hazır diyen gelsin kardeş diyor, hodri meydan diyor. Ladies and gentlemen, there is a challenge. There's a new champion in house. He's from Karaman. Ladies and gentlemen, please give a welcome. Ay maşallah.
Kardeşler e, Hasan dayının farkı ne biliyor musunuz? Hasan dayı mesela kümes, bazı arkadaşlar e, kümesinde yüzde onunu uçurdu mu seviniyor. E, Hasan dayı yüzde doksanını uçurmakla doksanı uçacak diyor. Maşallah. Asıl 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 asıl.
Ya iyi. Tüyden kurtulun. Bak bu kuş falan var ya, bu kuş. Ben izine gittim geleli daha uçmaz İsmail.
Kaç metreler ortalama var reis?
Valla şunun lan aşağı yukarı var, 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 rahat var.
kırk metre, kırk elli. Rahat değil mi dayı?
Rahat var.
Daha kuyruk kanat diziyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
Daha he, kanadı kuyruğu düz değil ya tam. Kanadı kuyruğu düz, düz değil ama uçuruyorum işte.
Dayı bunlar. Anlat şu bülbüllerini. Kaç sene emek veriyorsun buraya dayıcığım?
Ya bak şimdi şunları, bunların şeyi aşağı yukarı on on beş senelik.
Evet.
on beş seneye yakın bu miskilerin şeyi.
Evet, kendi kuşlarından düşürdüğün kuşlar.
Ha, ha. Ama dumanlıları tabii şeyi çok.
Evet.
Tabii biz de onu başka adamlardan, arkadaşlardan aldık. Yani ya bak burada uçmayan, oynamayacağım diye kuş yok ya.
Değil mi dayı? Helal olsun dayı. Valla diyorlar böyle dayı falan. Dayı uçuruyor dayı arkadaşlar. Yani dayı da dayı böyle çayı soğuyana kadar kuşlar belki üç dört posta böyle kalkıyor iniyor arkadaşlar. Yani bizim için değil bu yani.
Ya bak burada da ama daha tam kanatları düz değil ya. Bak uçacak olan çok kuş var burada.
Daha baş kanadı daha.
Baş kanadını daha iyice tamamlamadılar.
Evet.
Bak hele şu bozlak dillere destan ya.
O kırptın mı?
Onu bak o kadar çok sevdim ki o öyle kırptım yani.
Yani o derece dayı. Dayı da kolay kolay kuş vermez size diyeyim de yani.
Yani bak böyle otuz santime geliyordu kuş ya.
Eyvallah.
otuz santime geliyordu kuş ya.
Dayı bu neyin nesi ya şu, şu ayrılan?
İsmail işte bu ballılar işte miskilerden düşen ballılar bunlar.
Ey maşallah.
Daha bu kuşun kanadı tam değil. Ya onlar da korkuyorum, tamam mı?
Nasıl yere gider diye değil mi dayı?
Şimdi atmaca alıyor geliyor oradan, bu bir de yukarıya çok çıkar.
Yükseliyor tabii ki.
Yükseliyor. Bazen bu şeyi de kaybediyor biliyor musun? Bakmıyor önün arkasına. Kim geliyor, kim gidiyor.
Dayı nasıl bak. Kafayı dikti mi bu gidiyor. Zaten öyle olmalı değil mi reis?
Ha bak ha. İşte kuş dediğim böyle konacak abi ya.
Eyvallah dayı.
Adam atıyor tarlanın içine, tarlanın içinden diyor. Bak şu, şu da çok, bu da çok namussuz ama bu da.
Arkadaşlar kimine göre aksakallı dede, kimine göre Ramiz dayı diye geçiyor. Allah'ına kurban olayım reisim benim reisim.
Valla işte ne Ramiz dayı mı diller, ne dillerse.
Desinler ama adam gibi desin.
Ha.
<laughs> Eyvallah reis. Dayı bu kuşçuluk çok emek isteyen bir şey değil mi? Hani basit görünüyor değil mi?
Oo, sen şimdi basit gibi gözükür de.
Çok basit değil mi görünüyor?
En zor iş bu kuş işidir.
Değil mi dayı? E bu oyun kuşudur değil mi abi?
Hayatta başka zor iş yoktur.
Çocuk gibi değil mi abi? Yani her şey size de.
Ya gene çocuğunu avutabilin.
Evet.
Bunu avutamam.
Bravo dayı.
Ha kaldırdın senden çıktı kardeşim.
Heh.
Senden çıktı kuş. Kuş havaya gitti yani istediği gibi uçacak.
Anlamalı mısın? Bunların dilinden anlamalı mısın? İşte işte ne bileyim yani e, hastalandılar, e, şu vitaminler eksik, şunu eksik, şunu vereceksin, takviye vereceksin.
Tabii canım şimdi.
Bu aynı çocuktaki gibi var mıdır bu, bu kuşlarda dayı?
Tabii olmaz olur mu ya şimdi bir kuş rahatsız olursa uçar mı ya?
Eyvallah dayı.
Ha, rahatsız bir kuşu kaldır bakalım uçar mı? Uçmaz.
Görmeli misin dayı? Yerde görmeli misin? Analiz ettiğin zaman kuşun ne durumda olduğunu görmeli misin?
Tabii. Ya şimdi tabii kuşa ne durumunda olduğunu görmelisin. Ha şimdi bazı bak benim, benim bir şansım var, postacı arkadaşım var.
Hı hı.
Ha şimdi ben böyle bir daraldım mı diye ararım. Gel benim kuşta şöyle bir problem var. Ha gelir neyse derdini, ilacı şeyi neyse hallederiz. Ha benim böyle de bir avantajım var. Ha postacı Hollandalı ama gel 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 sen gitme gel. Ha.
Dayı taklalı bol kuş iyi midir? Yani gerçekten böyle içi böyle bol taklalı kuş makbulü bu mudur dayı? Yani bazı kuşlar var dönüyor yani karga gibi dönüyor, hiçbir şey yok.
Ya bak şimdi İsmail, şimdi kuşta da takla çok olursa kuşu yorar.
Buyurun arkadaşlar, iyi dinleyin ustamızı.
Bak şimdi kuşta da takla çok olursa şimdi kuş çıkıyor yani böyle çok taklalı olursa kuşu yorar.
Olmamalı diyorsun.
Kuş ya bir şey taklası olmalı kuşun. Ha şimdi çıkacak vursun sekiz on takla vursun. üç beş.
Yavrulukta diyorsun döktürsün diyorsun.
Tabii yavrulukta. Ama ben yavrulukta ne kuşlarım vardı böyle yavruyken döktürüyordu. Yavruya yumurtaya attım. Yavrulukta hani vermiyor ama bak iki sene geçiyor. İki sene sonra oynuyor kuş.
Hep oynuyor değil mi dayı? Hep böyle.
Hep oynuyor. Hep oynuyor.
Arkadaşlar bu böyle vallahi şaka bir yana.
Al şimdi bunu zaten kuşlarım ha.
Yani Dayı şakası yok kuşların ya.
Ya bak bu gökler şeyden, dumanlılardan düşen ballı, o ballılarla miskileri kırdım.
Vallahi bile şakası yok ya. Evet.
Bak bu ballılar ondan.
Kırdım dedim hepsi kendi kuşları arkadaşlar ha. Ha yani kendi kuşlarını birbirine vuruyor yani.
Kendi kuşlarım ama. Ha.
Kırma deyince yani başka yerden kuş gelmiyor yani dayıya.
Yok. Aynı, aynı soy zaten canım.
Ha.
Miskiyle dumanlıyı kırdım yani.
Ha. Ha öyle yani. Yani teyze kızları mesela öyle yani teyze.
Ha.
Ha. Değil mi dayı?
Teyze kızı, teyze kız oluyor.
Ha.
Ne bileyim efendim.
Yok bizim millete dayılık anlatalım da.
Ha, aynı kuşlar ama
Ha. Ara sıra çapraz gidiyorsun.
tabii çaprazına giriyorum. Ha şimdi çaprazına da girmezsen ya bu, şimdi bu oğlum belli olmuyor İsmail. Bak bazısı diyor ya, aynı çanak yavrusundan yavru alırsan olmaz diyor. Ama bu uçan ballılar aynı çanak yavrusundan düştü.
Yani birbirine vurup çıkardın.
Aynı çanak yavrusundan biri birine vurdu mu onlar ondan düştü.
Dayı zaten böyle bir deyim hani bazılarına göre hani mesela nasıl işte hani e, olmaz diyorlar ama bazıları da diyor tutmuş kan olur diyorlar değil mi dayı?
Ya bak işte ben sana ne diyorum İsmail.
Olur mu olmaz mı abi bu?
Ya bak aha uçanı görüyorsun kardeşim işte. Aha bak bu ballılar o ballılar yani.
İki kardeşten çıkma.
İki kardeşten çıkma ballı.
Abi ne diyeyim abi ben bilemem yani bilemem der ki senin yanında konuşamam ben bunları da.
Aha o ballıya ben işte dumanlıyı vurdum diyorum. Dumanlıyı vurdum o ballıya. Bak bir çift yavrusu var burada. Onları ayırdım. Onlar dumanlılardan çıktı diye. Ha daha yavru. Onlar da daha yeni uçuruyorum. Yeni taklayı çevirdiler. Ya şimdi işte kuş uçururken böyle bazı arkadaşlar da beni geçen içeriden kuş çıkarıp bantını çözünce yanlış anlamışlar. Ağaca konuyor falan diye. Ben ağaca konuyor diye bantlamadım onu.
Eyvallah.
Kuş daha kanatlarını düzmedi. Ha, kanadının altını patlatmasın, vurmasın diye bağladım ben o kuşu.
Eyvallah. Eyvallah. Bravo dayım ben. Eyvallah.
Ha o şekilde ha, o şekilde uçurduğum zaman kanadını vuruyor.
Her şey cevap yani bravo bravo. Heh. Bir de normalde kuş ayağını kesti mi durmayan kuşlardan olduğu için onun için dayı da normalde bunu öyle yani o da yani bu kadar kuşun için.
İşte durmadığımı parçalıyor kardeş. Ha, bazı arkadaşlar onu yanlış anlamışlar. İşte ağaca konuyor, bantlamış bilmem. Ha ben ağaca konan kuşum yoktur burada.
Eyvallah reisim. Dayı senin zaten.
Ha kaldır işte bak sürüyle görüyorum.
Eyvallah.
Sürüyle kaldır ağaç atmaz.
Hiçbir atmaz Allah'ın izniyle reis. Allah.
Ha atanı yok muydu? Vardı, atanı da vardı.
Ya o çıkar dayı da yani normalde kanları temiz.
Ha yav, yavruyken böyle sıkıştırdım yavruyken ağaca atanlar oldu. Ama yavruyken attığı için onu unutmuyor.
Tabii.
Buraya zorladığı zaman atıyor.
Evet dayı.
Ama şükür öyle bir şey kuşum yok. Ama şu vardı. Bu da zaten benim şey kuşlarımdan değil. Bunun gözü siyahtı. Siyah gözlüğü. Ben dumanlılara vurayım diye getirdim idi. O dün dışarıda kaldı.
Belli zaten biraz halsiz.
He. Ama
Kaç saat uçuyorlar bunlar reis?
bu çok uçar.
Ya.
Çok uçar.
Çok uçan kuş yoruyor değil mi dayı?
İki saatten aşağı gelmez. O yoruyor tabii canım.
Bu kadar kuş olunca da. Dayı sen şu telefon numaranı aklından biliyor musun?
O zaman yoruyor.
Aklından.
Aklımdan biliyorum.
Tamam.
sıfır altı on üç elli sekiz elli dokuz doksan sekiz otuz üç.
Evet. Tamam bir daha söyle dayı.
Ha, sıfır altı on üç elli sekiz doksan sekiz otuz üç.
Arkadaşlar açıklama kısmına gene bırakıyoruz. Diyorum ya parayı yatırdığınız anda gelin kendiniz alın. Eğer ki yüz iki kilometre ise iyi kuş almak istiyorsanız kendiniz de gelin. Hiç birbirine değil gözünüzden görün alın.
Ya gelsinler kardeşim, bak buraya gelsinler, çayımı kahvemi içsinler.
Heh. Evet. Türkiye'de gelince arkadaşlar paranızı yatırın.
Ha.
Dayı gereken yerlere hemen kuşlar. Ha ben olsam eke alırım. Ben kendi bilmiyorum da.
Ya bak alsınlar. Bak şu. Bu yeni biraz eş alınca, yeni eş attı mıydı bunu? Bu biraz yan çalıyor. Ama yan çalsa da o yumurtladıktan sonra ona sorarım.
Bravo be dayı. Ne incelikler anlatıyorum be. Anlamayan adamlara kuşçuluğu öğretiyorsun ha bu ayaküstü bazen. Bravo dayı.
Ya işte ayaküstü ayaküstü değil ama işte
Dişinin zorlukları çok değil mi dayı? Bu eş almadır, yumurtadır vesairedir. Değil mi?
zor.
Zor değil mi? Dişi zoru.
Zor.
Ama oynayan dişi de gerçekten insanla ayrı bir.
Aa işte oynayan dişi de oldu muydu ya, bak işte başka olur. Ya bak var be, bak dumanlılarımda burada, ballılarımda dişiler var.
Evet.
Ama o dişiler bir başka.
Evet ustam.
Ha şimdi öyle bir dişiyi de bulmak zor. Ama her dişi ya dişi yumruk gibi dişi olacak kardeşim.
Ne olmalı senin mesela? Ne olmalı dişi de dayı?
Yumruk gibi dişi olduğu zaman ondan düşen yavru da bir başka olur. Onun uçuşu da bir başka olur. Her şey bir başka olur.
Bol taklalı mı olmalı dişi dayı? Yani eksi, erkeğe nazaran normalde şey mi? Daha mı bol taklalı olmalı? Az mı taklalı?
Ya tabii taklası, taklası.
Fark ediyor mu?
Bak hele şimdi bir de kanı tutar da erkekten de olur yani.
Hani önemli mi yani? Ne önemli senin için? Hani mesela diyelim ki şimdi bir dişimiz var. Her şeyi yapıyor. Az taklalı diyelim. Bu senin için önemli mi?
Ya şimdi benim için önemli değil. Ha ben yar, zaten yarışa gidecek değilim. Bak ben burada böyle zevkimi uçuruyorum.
Ama hepsi yaş- yarışa hazır kuşlar dayı bunlar.
Ya var bak tek uçuramıyorum. Sana ne diyorum? Bak tek uçurmuyorum. Korkuyorum onları. Tek uçurdum mu alıyor başını gidiyor.
İki saat. Zaten dayı birini tek atsan e zaten burada kaç tane kuş, hangisini uçuracaksın ki?
Uçuramıyor ya zaten bak sana ne diyorum.
<laughs>
İki kuş atıyorum veya üç kuş atıyorum.
Geriye kalıyor elli tane kuş.
Geriye kalıyor elli tane kuş. Ha bunları da kaldırıyorum, bir toplu uçuruyorum.
Evet. O da kondisyon açısındandır. Ben bilmiyorum da öyle midir dayı?
Zaten toplu uçurduğum kuş da zaten oyun ne oyunu yapacak?
Yani.
Ha böyle toplu uçurunca bazıları dikiyor işte, onları bir ayrı uçuruyorum.
Dayı bu çaparlardan ne bekliyorsun? Hani bir beklentin yani, yani şöyle bir şöyle olacak böyle olacak dediğin var mı? Yani böyle yani daha mı farklı uçacaklar sence? Bilmiyorum, öyle bir düşünce.
Vallahi onların anası babası güzel.
He.
Ha uçuşu şeyi güzel bak. Havada uçan ballının biri onların anası. Ama ne çıkacak? Ha şimdi uçuruyorum. Sabah gene kovaladım. Daha yeni taklayı çevirdiler. Ama tabii ne olur sonu orasını bilemeyiz. Ha bak ben bu seneye kadar da öyle alabula hiç kuşum çıkmamıştı. Ha böyle bozlak çıkıyordu.
Dayı ben senin o ben dumanlığından o portakalı bir, birbirine vurdum böyle çıktı.
Şeylerden düşüyordu. Bozlak düştü değil mi?
Yok ağla düştü böyle.
Ala düştü.
He.
Ha bak İsmail sana verdiğim o erkek de çok güzel bir erkek.
<laughs> F bir, F bir dediğin var ya F bir.
Ha o da çok güzel bir erkek.
He. Süper. Süper erkek dayı.
Ha bak o, o erkek.
Evet.
Ha bak başka bir isteseydi onu vermezdim ben.
Öyle gel yanıma dayı. Tabii vermeyeceksin.
Ama bak o gün sana gayrı bilmiyorum bana işte içimden mi geldi nasıl etti?
Ne oldu bilmiyorum ben de ya. <laughs> Sağ ol reisim. Ama ama baş köşede duruyor be reis. Biblo gibi bakıyoruz ya. Öyle bizde verilen mal verilmez reis. Rahat ol.
Bak geçenki verdiğim yavrularda uçur İsmail.
Onu kaybettim.
Onların
Kur'an Allah için iki tane dumanlı yavru verdi dayı, yüzüne söyleyeyim.
olabilir.
Bir, bir sefer uçurdum. Ben zannettim kuş hasır falan değil. Bir baktım dikildi. Göttü möttü rıt dedi çevirdi.
Ben sana o zaman dedim İsmail taklayı çevirmiş kuşlar bunlar dedim.
Devrisi günü hava karanlık şey kapalıydı. Lap dedi. Dedim tamam. Gitti bunlar dedim. Havalandılar, yükseldiler. Gelmediler. Hatta benim bir tane bir tane şey vardı. Şekeri mi limoni mi vardı bir tane. O erkek vardı. O da gitti. Rüzgarlı hava vardı ya. Normalde dayı dışarıda yemliyorum ben senin gibi. Bir şey düştüğü zaman, bir kedi mede olduğu zaman lapa kuşların hepsi havada.
Kakar.
Ondan sonra da indiremiyorum. Yani indiremiyorum derken de oraya inmiyor. Kuşları geri indiremiyorum. İndirmeyen de
Onun bir çiti şimdi ben de burada. Bir çitini de Neco'ya verdim geçen. Ama bak o kuşlar olacaklar.
o, o dayı inanıyorum.
Bak, o kuşlar olacak. Şimdi gene akşam sabah yavru çıkaracak.
O dumanlılar bir başka.
O derece. Ne var o dumanlarda dayı? Keşke makaslaysa. Vallahi var ya senin şey olmasa ben dedim makaslayayım mı dayı?
Ya o dumanlılar var ya.
Yok uçur dedim. Ben makaslayıp atacaktım. Seni dedim ya, dedim gösterim dedim. O amaçla makaslamadım. Veya bantlamadık da. Burada bantlayacaktık beraber. Bantlamadım da hayvanları. Öyle.
O yavrular nereden meydana geldi biliyor musun? Hani bu Neco'nun Kaplanlar diye bir ballısı vardı.
Evet. Evet.
Ha. O ballıdan bir dumanlı erkek düştü. Kırmızı gözlü burada.
Evet.
Ama
Bakalım içeri girelim mi?
bir kancıyla onu vurdum. Onlardan düştü o yavrular.
Bakalım mı?
Kancıyı da sen diyeceksin, göreceksin böyle. Bu kancıktan mı diyeceksin ya?
Yok ben bir şey demem dayı. Dış kuşun dediğin gibi yani arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin. Bunları da alabilirsiniz arkadaşlar.
İsmail. Ha hepsi, hepsini alabilirler.
Hani normalde hani alamazsınız diye bir şey yok. Parayı bassanız alırsınız arkadaşlar.
İsmail daha hiç orada. Gel, gel kızım gel. İsmail kancık bu işte.
Ey maşallah.
Gördün mü kancığı?
Ey maşallah. Subhanallah. O ne ya?
İşte kancık o abi bak. Erkeği de bu.
Bunu mu beğenmiyorsun? Bu kancıyı mı beğenmiyorsun sen?
O kancıktan düşen yavrular işte sana verdiğim yavrular.
He. Ya. Ben ki ben ben vallahi kırpacaktım dayı.
Bak kendim, kendim uçurdum ben onları.
Ah dayı yaktın ocağımızı. <laughs> Abi tutulur mu acaba? İnşallah atmaca alır.
Valla kim alırsa işte atmacam alır. Bu da erkeğe.
Ey maşallah. İyi ettin ha bu dumanları geri buraya.
Bak.
Ye.
Şimdi onun gözü sarı değil. Ha ben bilerekten de vurmadım onu yani.
Evet dayı.
Buraya attım, o eş almış dedim lan ben de kendi eş almış bir yavru alayım dedim.
Evet.
Aldığım yavruyu uçurdum, hoşuma gitti dedim bir çift daha alayım.
Evet.
Bir çift daha aldım. Onu da Tarkan'a verdim.
Evet.
Kuyruğunu kopardı, tekini verdim, çitini vermedim ona da.
Evet.
O da götürdü işte dayı iyi bir falan dedi. Anasını babasını sordu, geldi buraya. Ya anasını babasını ne yapacaksın sen, kuş oynuyor mu oynamıyor mu ona bak.
Eyvallah. Ondan sonra dayı.
Ha işte ondan sonra bak bunları ayırmadım. Bana onda hafif de bıyığı da var onun.
Evet.
İşte bak şimdi bir çift yavrusu var onun burada. İşte akşam sabah işte bir çift de burada çıkaracaklar. Aha. Ha, kırmış. Delmiş birini bak gördün.
İşte dumanlılar da bunlar. Onları katayım, bunları çıkarayım dışarıya.
Çıkar bir dayı. Çıkar. Bunları da bir görelim ondan sonra.
He.
Arkadaşlar diyorum ya yani geç. Geç. Bağırma ulan.
Gel oğlum bak.
Gel. Ne dedin? Rusça kalaman mı dedin? Dayı eski boksörlerden bu arada.
Gel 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 gel. Hadi bakalım.
Allah'ını seveyim reis.
Oğlum.
Ey maşallah. Ey maşallah. Arkadaşlar bunları kovalayın. Bunlara bir ayar çekin. Yemin ediyorum zevk verir, zevk.
Ya bak. Bunlar var ya, kovalayacaksın, bunları teke atacaksın var ya, bunlar bir başka.
Heh. Zevk ya, zevk.
Gel bak. Adam var konmaz, bilmem ne var konmaz bile bak. Görüyorsun adam gelir depeme konacağım diye uğraşır.
Maşallah maşallah. Hele şu heybete bak.
Al şu yanına gir, bunları katalım içeriye.
Niye yana gideyim dayım? Gel.
Haydi bakalım kuzularım benim hadi.
Korkmayın. Gelin. Gelin, üzmeyin babanızı.
Haydi koçum hadi. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Ayıp ayıp bak, veririm seni sağa sola giden ha.
Gidersin ha Ankara'ya.
Hadi oğlum.
<laughs> Yürü. Ya buraya gelip dayıdan kuş almamak imkansız ya valla. Hele bu fiyatlar var ya, yemin ederim insanı var ya teşvik ediyor ya resmen.
Haydi oğlum haydi.
Hani lan bunu da mı alsam, şunu da mı alsam. Bak ya kapa bak. İçeri de dalmıyor, gördünüz mü? Hop. Bravo.
Öyle kapıdan içine giren şeyim yoktur.
O dala konma yok kardeşler. İçeri dalma da yok.
Ha bak gel adamın tepesine konar. Öyle şey yoktur.
Geç.
Bak İsmail. O dediğim dumanlı şey ballının biri bu. Biri de bu. Bu dumanlılardan çıkan ballı.
Sen bu alalara niye marka vurdun onu söyle hele bir. Ha?
Hangileri?
Şu çapak niye vurdun ha şu?
Ha onlar hangilerinden çıktı?
Sen var ya oo, sen tehlikelisin.
Yavrularını bileyim.
Çok tehlikelisin sen.
Bu. Yok.
Daha sus dayı, Allah seversen beni kandırma bari ya.
Bunları
Ya var ya adam jilet diyorum, başka bir şey diyorum. Gelin.
hangisi oynar?
Dayı boş ver ya. Arkadaşlar videomuzu likelayın, beğenin. Tamam mı?
Bak.
Beğenin ya. Beğenin, şu ikinci partide çekelim ya.
Ya şimdi ayaklarını da
Dayı söylesene beğensinler ya. Yeter bu yaptıkları ya.
beğensinler canım, boşuna bakmasınlar yani.
De, beğenin ya.
Boşa bakarlarsa o zaman olmaz canım ya, bu bizim çektiğimizin ne anlamı kaldı yani?
Olur mu dayı? Bravo dayı, var ya sen var ya adamın dibisin dibi.
Olmaz yani, şimdi baksınlar böyle.
Bak hele dayı burada size bir patates yapsın, yiyin, ellerinizi yersiniz var ya sobada.
Gelin abi oğlum.
Gelin.
Gel. Ben kesecektim, makaslayacaktım yavruları. Bok, tövbe estağfurullah. Ben şöyle kuşların yanına geç bir resim alacağım.
Bak. Böyle kaldırdığını gideriz İsmail. Böyle şey değildir. Bak sana dediğim erkek şu erkek. Kırmızı gözlü.
Ey maşallah. Tek kalem duruyorlar maşallah. Bin kere maşallah.
Oğlum ha.
O nasıl bir dalış? Ay maşallah. Maşallah ya, bin kere maşallah.
Ya bak ben şimdi bir de ben kuşları böyle öğlen son uçururum.
Dayı lafa gerek yok. Alta dayımızın numarasını bırakıyoruz. Dayıya ulaşmak isteyenler telefon açın. Müsait zamanlarda her yere kuş gönderme olabilir.
Ya şimdi isteyen herkese göndeririz.
Heh.
Ha. Şimdi bak böyle bakacak, beğenecek, canlı açayım, beğensinler. İstediği kuşu tutar, istediğini veririm.
Bravo. Parasını yatırsınlar dayımın hesabına Western Union'dan veya her neyse. Ondan sonra kardeşimize söyleyeyim, babacanlara söyleyeyim. Gelir. Bir de bir de bir de Hasan dayının kuşunu bir deneyin bir. Bir deneyin bayım hele bir. Yani adamın kuşları otuz kırk metreye yani vız demiyor, vız demiyor. Ya bunların hepsi oynuyor arkadaşlar. Bunun şakası yok. Yorumlara da açığız.
Oynamayan kuş yok ha.
Beğenme, hani diyorlar ya bazıları. Kimse kimsenin kuşunu beğenme yok. Ama şu kuşlar hepsi kupalı kuşlar. Ne yapıyorsun dayı? Valla size şöyle diyeyim. Eğer beğenmezseniz Hasan dayıyı bir süre göstermeyeceğim. İster beğenin.
Valla. Bak gelsinler şimdi kuşu beğensinler, tek tek kuşu da uçururum.
Eyvallah dayım ben.
Ha şimdi böyle geliyor adam kuşa bakayım şey diyor. Ya alıcı olmayan adama ben kuş uçurmam bak bir de onu söyleyeyim.
He. Ha, so, kahve hani geyik muhabbeti değil arkadaşlar. Kuşu hani almanıza gerek yok ha, bunu yanlış anlamayın da. Hani sırf eğlenme amacıyla gelmeyin yani diyor da. Yani eğlenme burası şey değil diyor. Yani eğlenme hani
Ha öyle eğlenmek için adama ben öyle tek kuş uçurmam.
he.
Şimdi bu tek kuşun riski çok. Tek kuş attığın zaman zaten bir kuşla en az altı ay uğraşıyorsun İsmail.
Eyvallah dayı.
E şimdi altı ay uğraştığı kuşu da bir geyik muhabbetine atmacaya bilmem.
Eyvallah.
Ama adam alacak kuşunu alır, uçururum bakar, alır.
Evet. Ya zaten kaldırıp iniyorlar ya dayı. Normalde tek aldım belki on tane kuşun vardır. on tane kuşu da zaten diyor ya dayı.
Var, var.
Belki daha fazla vardır.
Var. Ondan fazla teke gelen kuşum ama uçuramıyorum.
Tamam arkadaşlar, like'lara basın. Hemen ikinci bölümü arkaya yayınlayacağım. Söz erkek sözü. Dayının numarası altta yapışıyor. E, dayı ulaşmak isteyenler arasınlar. Beğenin. Beğenirseniz ikinci bölümü de hemen yayınlıyoruz. Yani like'a basın, yorumlara e, beğeni yazın veya her neyse. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.